Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hasta olduğum için çok video çekemeyeceğim. Hem hastayım hem diş var hem de e, çok uykum var. Diş hastanesine gideceğiz. Bakın Gamze Karta. Gamze Karta YouTuber ya. Gamze Karta'yı seviyorum ben YouTuber olarak. Gamze Karta çok iyi birisi değil mi? Bence de öyle be. Hiç kimseye kızmıyor. Tüm annelerden iyi. Ama benim annem daha da melekçe. Oh. Kaslarını yapıyoruz ilk. Bunun için ekran kaydı başlattım. Bakın. Gamze Karta makyajlı ya. Ben onu daha da çok makyajlı yapacağım. Ben onu daha da çok makyajlı seviyorum. Yok yok. Gamze Karta bu videoyu görürse zehirlenir. Resmen çok kötü yaptım eyeliner'ı. Gamze Karta siyah yapıyoruz. İnşallah izleyip abone olursunuz. yedi abonem var. Allık. Tamamdır. Ya. Ya bu ne be?
En baştan silip yapmam lazım. Bir de siyah renk direkt kayboluyor arkadaşlar. Üç. Ay. Kafaya yedim ben bugün. Herkes gider kalır. Allah'ım inşallah Gamze Karta izler bu videoyu. Amin. Bence kesin. Sana daha fazla tanıyamam tolerans. Sefalarda burnun hep bir naz. Sakın ona kıyaslama beni hep kendini sen tilki gibi kurnaz. Sakız gibi yapışır üstünüze kötülük. İsler ruhunuza çıkmaz üstelik sağlamın. Toparlandım ama uzun sürmedi. Herkes gider kalır hislerimden. Ülkesinin prensesi. Sana daha fazla tanıyamam tolerans. Hadi inşallah olur. Oldu. Gamze Kartal'ın yüzü mahvoldu. Bakın sana Ali Gamze Kartal'ı ben ve beğendiyseniz abone olun ve like atın ve bildirimleri açın lütfen.